İstanbul'da yaşayan M S hastası Rus kadın borsadan para kazanma vaadiyle dolandırıldı. İddiasına göre mahallesindeki bir gencin tuzağına düştü ve tam on iki bin dolarını kaptırdı. Bakın gözü yaşlı kadın nasıl isyan etti.
Abla kardeş gibiydik. Kendisi borsayla ilgileniyordu. Bana da teklif yaptı. Arkadaşım sandığım kişiden kandırıldım. Keşke güvenmiyorum desem yani. İyi de çocuk, mahallede herkes onu tanıyor.
Paranı borsaya yatıralım dedi. on iki bin dolarını aldı. Sonra da sırra kadem bastı.
Kapalı da değil. Sanki yurt dışına mı çıktı bilmiyorum.
M S hastası talihsiz kadın iddiaya göre arkadaşı tarafından dolandırıldı.
yüz altmış yüz altmış beş bin lira oldu evet, ama şu anda dolar yükseldiği için daha büyük para.
İna Hanım yirmi bir senedir Bomonti'deki bu mahallede yaşıyor. Pandemi sürecinde mahallede gittiği kafelerden birinde bir gençle tanıştı. yirmi dört yirmi beş yaşlarında bir genç.
Benden önce başkalarıyla da tanışmış. Zannettim ki ya başka arkadaşları da var, yani iyi çocuk.
Gel zaman git zaman o kişi İna Hanım'ın ağzından laf almaya çalıştı. Nasıl geçiniyorsun diye sordu. Kenarda parası olup olmadığını öğrenmeye çalıştı.
İşte işimden maaş alıyorum falan ama yetiyor mu sana? Yok tabii diyorum, yetmiyor ama ufak bir birikim var. İstiyorsan diyor ben senin durumunu bildiğim için diyor sana biraz yardım edeyim.
İna Hanım ısrara dayanamadı ve elinde avucunda ne kadar para varsa ortalama on iki bin doları aldı, gönderdi o kişiye. Borsaya yatırsın, para kazandırsın diye.
Aylık diyor en azından yani yedi sekiz bin diyor gelirin çıkar. Hiçbir şekilde ulaşılmıyor artık. Başkalarında da para aldığını duydum. Demek ki kaçmaya hazırlanıyordu yani.
İna Hanım M S hastası. Kenardaki o para hem tedavisi için bir güvenceydi. En önemlisi de kızı üniversiteye başlayacak. O parayı onun için harcamayı planlıyordu.
Son zaman açıkçası fizik tedaviye çok ihtiyacım var ama harcamak istemiyordum. Mağdurum ama yani şey acı, acındırmak insanları istemiyorum. Sadece avukat konusunda yardımcı yani biri olursa.
Şimdi parayı on iki bin doları nasıl geri alacağım diye kara kara düşünüyor.
Umarım Furkan görürsün beni, yani hiç beklemiyordum senden böyle bir şey yapacağını. Ne diyeyim, paramı gitti getirsin.